Kar yağışı Domaniç Dağları'nda kartpostallık görüntüler ortaya çıkarırken ekipler de yolları açık tutmanın mesaisinde. Karayolları ekipleri geçen hafta etkili olan kar yağışı nedeniyle daralan yolda temizleme çalışması başlattı. Bölgede bir haftadır etkili olan kar yağışı özellikle Kütahya'nın Domaniç ilçesini Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlayan karayolunda ulaşımın zaman zaman aksamasına yol açtı. Güzergahı kullanan vatandaşların mağdur olmaması için yoğun çaba harcayan Karayolları on dördüncü Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler mesai gözetmeksizin çalışıyor. Kocayayla bakım evinde görev başında olan Karayolları ekipleri yolları açık tutmak için iş makineleriyle yoğun çaba harcıyor. Beyaza bürünen Domaniç Dağları ve çalışmalar drone görüntülendi.